Herkese selamlar gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Kart açılım videosuna başlayalım. Tam 500 elmasım var. Zaten 3. step 500 elmas, 4. step beleş. Beleşi severiz. Beleşi açacağız. Onun dışında bakayım Roundup'ta yok. Ticket'ta 64 tane ticket'ımız var. 64 tane ticket'la bir başlayalım. Sonra da o iki paketi açarız. En son daha öncelerde açtığım bir paket vardı. Onu da eklerim videoya. O şekilde artık yolumuza devam ederiz. Umarım güzel şeyler çıkartırız. Özellikle Ashura Indra ulti çıkarsa ya kendim için değil de hiç değilse guild için biraz puan kasarım. Şu an pek iyi değilim. Onu söyleyeyim. 3 milyon falan kastım yani. Karaktersiz. Evet, mavi kart. Kırmızı Minato. Sage Mode Naruto. Bakalım ticketlardan da ulti falan alabileceğiz mi? Hokage Naruto. Deli olan 4 yıldız Sasuke. Ulan bu yetenek bir aralar çıkmamıştı bana, çok istemiştim. Bu da Shisui'ye benzeyen Hiruzen. Mavi kart. Bir de bunları satmakla uğraşacağım. O çok sıkıntı olacak. Neyse şu 4 tane tekliyi de açalım. Ondan sonra 10 10 10 gideriz. Teklilere direkt basacağım. Gördüğünüz gibi basar basmaz mavi çıktı. Kiba'nın mavi kartı. Şu tıklamada pek iyi şeyler çıkmıyor bana. Daha önceki videoda da söylemiştim zaten. Hem kanıtı olsun diye tıklıyorum şu anda. Bir 3 yıldız daha. Yani hiç böyle 4 yıldız göremedim ben tıklayarak. Belki videoda denk gelir. Ha, mesela videoda denk geldi ilk defa 4 yıldız. Hayatımda ilk defa 4 yıldız çıkarttım bu arada tıklayarak. Evet. Şu onluyu da hadi tıklayarak açayım direkt. Mavi çıktı gördüğünüz üzere. Evet. 3 yıldız. Sasuke'nin Sharingan'ı. 4 yıldız Gaara. 3 yıldız Stat Cards. Bir 3 yıldız daha. Adamın adını unuttum ya. 4 yıldız. Şu karakteri de bir ulti gelse çok güzel olacak. Bir 4 yıldız daha. Güzel çıktı bu sefer. Bayağı hani 3 tane 4 yıldız çıkarttık onunla da.
Tabii 3 yıldız 4 yıldız falan pek önemli değil. Ulti olmadıktan sonra gerisi bende var zaten. Bir Itachi'nin Sharingan'ı yani Mangekyo Sharingan Genjutsu yeteneği yok bende. Buradan çıkabilecek. Normal Naruto yani Naruto versiyon 1'in Bunshin yeteneği yok. O 4 yıldızlar gelirse sevinirim. DMS. Kakashi full Kakashi'den gidiyor ha. 4 yıldız. Rasen Rengan. Bir 4 yıldız daha. Kabuto güzel. Kabuto'nun şu zehrinin leveli 4'tü herhalde. Onu 7 level falan yapacağım. Ya da 6 level her neyse. Stat card. Orochimaru. Bir 3 yıldız daha. Itachi. O ulti bakalım ne çıktı. Rasengan yok be. Sasori. İyidir, hoştur. Bende vardı zaten. Artık hani levelini atlatmam ama artık öyle stat kart olarak falan kullanırım. Yapacak bir şey yok. Ama ben şey falan bekliyordum. Rasen Shuriken ya da neydi şu Boruto'nun ultisi. Vanish Rasengan. Mini Rasengan mıydı? Tam hatırlamıyorum artık adını. Evet, bir 3 yıldız daha. Shikamaru. Tobirama. Şu ticket'ları cidden bir yenileseler artık ya. İçim daralıyor. O bir ulti daha. Oğlum bende olmayan bir şey ver. Itachi Itachi ver ya ne olur. Kral. Sakura geldi be. Sakura. Sakura. Adamsın Sakura. Çok seviyorum seni. İyi ki de çıktın. Shikamaru. Temari. O aşıklar yan yana. Pain Stat Cards. Evet, onlumuzu da açalım. Bu paketten sonra bir onlumuz daha var. Şu an yani 64 ticket'ta 2 tane ultimizi çıkarttık. Yani bir ulti daha çıkarsa eyvallah. Çıkmazsa da yani limite ulaştı bence. 4 mü 5 mi 4 mü 5 mi 4. O kadar parladım bari bende olmayan bir şey ver. Neyse, Obito'nun hatırını affettim hadi.
Ben olunca tabii açan Obito'yu görünce parladı. Normalde şey bile yapmaz yani, efekt bile vermez 4 yıldızda. Eğer sende olan bir kart varsa falan. Bir stat kart daha. Sai Deidara stat kart. Sasuke stat kart. Lan ne kadar stat kart verdi bu kadar. Her taraf stat kart oldu. Shikamaru. Ya açtığımız 64 kartın bir 30 tanesi falan stat kart herhalde. Evet, son onlu. Hadi bir ulti. Hadi 3. ultimizi de alalım da. Hadi ticketlardan iyi yapmış falan sayılalım kendimize hadi. 4 mü 5 mi? 4'e yükseltirsin. 2 level attığın garanti paketleri hiç görmedim zaten. Evet. Madara. Zamanında bana çıkmasına çok sevindiğim bir yetenek. Bir 4 yıldız daha. Güzel Katun'dan gidiyoruz. Evet, bir ulti daha. Eski Hokage'nin Naruto'su. Naruto'nun eski Hokage ultisi. Artık ne derseniz. Hokage Naruto'nun eski ultisi işte. Kelimelerin yerlerini öyle bir değiştirdim ki anlamını yitirdi. Hokage Naruto. Ama ben dedim ya, 3 tane ulti 64 ticket'ta bu hesabın hakkı yani. 4'e varmaz. 3'ten de aşağıya düşmüyor, helal olsun. Shizune hunharca gülüyor falan. Evet, bundan da 4. falan çıkış herhalde. Belki 5. çıkışıdır, bilmiyorum. Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Tabii bu değil, bu. Neler istediklerimiz belli. Yani ulti çıksın. Böyle şeyde Sem'de canlı yayında falan rahat edelim istiyorum. Evet, şuradan drop rate'e bir bakalım. Step 3'te 1.5. Step 4'te herhangi bir değişme yok. Ama genellikle free'den pek bir alt vermiyor. Ama bakacağız. Evet, çektik dili. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Geçsin. Bıraktım gençler. Bakalım neler olacak. Gelecek mi, gelmeyecek mi? Ya ben zaten yanıtı biliyorum. Gelmeyecek de. Yani sizin gönlünüz olsun diye açıyorum bu arada. Bir de şu garanti açacağım. Oo. Abi ulti falan boş verin. Şu an acayip mutluyum. Bu yetenek bende yoktu. Helal lan sana. Helal lan. Bundan sonra ulti vermesen de okeyim. Adamsın. Bu yeteneği verdin ya. Hiç sıkıntı değil. Kralsın sen.
Evet. Geçtik. Sasuke. Bir üç daha. Ashura. 4 yıldız, bakalım hangisi. Güzel bir Indra daha. Zaten 7 level falandı bu bende. Ben aptal gibi sentez kartı basmıştım. Evet, bir tane daha. Güzel. Ashura'nın levelini yükseltirim. Güzel, bayağı 4 yıldız çıkarttık ha. Bir Indra bir Ashura. Bir 3 yıldız daha. Sharingan'ı yoktu bende Indra'nın. O falan çıkartabilirsem güzel olacak. Bir 4 yıldız daha. Bakalım hangisi. Bir Ashura daha. Güzel bak, Ashura'nın 4 yıldızını fullledik neredeyse. 6 level falan olacak. Bir 3 yıldız daha. Sakura stat card. Sakura. Sakura'yı da şey yaptık. Şuradan garantilerden bir tane açacağım. Ya skill'i açacağım ya bunu açacağım ama ben skill'i açacağım. Yani biliyorsunuz skill'de hedefim Obito'yu tutturmak. Şuradan ticket açayım. Ondan sonra o garantiyi açtıktan sonra free'yi de açarız. Yolumuza devam ederiz gençler. Bu arada yakında bir Hokage Naruto videosu gelir. Evet. İstediğim şey biliyorsun oyun. Obito istiyorum. Sen yine bana Mitsuki falan vereceksin de. Hadi bakalım. Evet. İkinci titremede salıyorum. Saldım. Ya ben de olmayan bir ulti ver bari. Hani <clears throat> Obito vermeyeceksin anladık da. <clears throat> Evet ulti bir animasyon verseydin ya. Kuru kuruya olmadı böyle. <laughs> Süper be, bu bende yoktu zaten değil mi? Oğlum geçenlerde zaten şey açarken Edo Tensei Itachi açarken verdin ya manyak. Neyse bende vardı zaten. Level 3 yaparım ben bunu. 38 saniyeye düşer zaten. O dakika başı atarız zaten, eski kitiyle kesiyorum ya herkesi. Evet. Free'ye geldik gençler. Evet tıklıyoruz. Yani son mermimiz, son kurşunumuz artık ne dersiniz, son şarjörümüz diyelim. Yani kullanıyoruz bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Genellikle Free'den pek bir şey çıkartamadım şimdiye kadar ben. Nedense Free'nin hani istatistiği ya da oranı düşükmüş gibi geliyor bana hep. Aslında hiçbir farkı yok. Evet, Sasuke'nin Sharingan'ıyla başladık. Sasuke bir Genjutsu falan attı da. Şu kurbağa bana bir ulti versin ya. Olmayacak böyle. Stat card değil. Foton yeteneğiymiş.
Bir 3 yıldız daha. Bir Ashura daha güzel. Eyvallah. Bir 3 yıldız daha. Tsunade. Bir 3 yıldız daha. Ashura. Bir 3 yıldız daha. 3-3 gidiyor vallahi, helal olsun. Bir 3 daha. Hashirama. Ben ne dedim ama? Çıkmayacak demedim mi ben? Ha, ulti. Oğlum bari onlarınkini ver şimdi, bak fake atma bana. Helal. Güzel. Ashura zaten. Eyvallah. <laughs> Sen de vurabileceğiz artık. Ulan şimdi 350 M kasacaktık, 1 milyara çıktı. Ayıp olmasın diye 1 milyar kasacağız. Neyse çıkarttık gençler. Ashura'mızı çıkarttık. Yan karakter olarak güzel kullanırız artık. Defansa falan da koyarız. Evet. Baya baya iyi oldu ya. Şuradan neler çıkarttığımızı bir bakalım. Evet. Bak her şeyden önemlisi bak. Tamam, buna sevindim. Güzel. Okey. Ama benim asıl sevindiğim yetenek bu abi. Ben bu yetenek için ya kaç defa Hokage Naruto'nun paketini açtım. Yani eskiler falan bilir. Açtım açtım vermedi. Açtım açtım vermedi. Sonunda çıkarttık gençler. Evet. Dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Güzel paket açılımı oldu. Kaç tane ulti aldık ya? Hadi garantiyi sayma. 4 tane ulti aldık işte. Kaç? 84 tane falan şey açtık. Kart açtık. 84 kartta 4 ulti bayağı iyidir. Yani 20 karta bir ultimiz oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sem de kasarız. Artık canlı yayın falan da açarız. Ödevim var gerçi de. Onları ayarlayacağım ben. Haber vereceğim. Görüşmek üzere dostlar. Evet, 500 elmasım var. 508 elmasım var daha doğrusu. Ve aynı zamanda 7'de ticket'ım var. Yani direkt şunu açıp sürprizi mahvetmeyeceğim. Hem de videonun başında hemen üzülmeyeyim diye. Ticket'lardan başlayalım. Yani aslında çok da üzüleceğimden değil. Hani bu laftan hani böyle ultiyi zaten çıkartacağım anlaşılmasın ama ya çıkmayacak. Yani bildiğim şey için de üzülmeye gerek yok. Ama yine de açmazsam içime dert olacağı için açacağım. Evet, maviyle başladık. Vallahi bütün şanssızlığımızı ticket'larda atalım. O pakette yani bayağı şanslı olmak istiyorum ya. Ya çıkmazsa Sem'de bayağı sıkıntı çekeceğim. Tabii Sem'e kadar tekrardan elmas toplarım falan filan bir iniş olur.
Ama yine de çıkarsa hoş olur. Çıkmasını isterim. Her neyse. Kurbağa bakalım bize tekme mi atacak? Hadi lan oradan mı diyecek? Yoksa gel abi sen YouTuber'sın sana ulti vereyim mi diyecek. Bakacağız. Bir 3 yıldız daha verdi. Rock Lee. Güzel. Kaldı 4 tane. Bu arada bayağı sabırsızlanıyorum açmak için yani. Zaten uyumadım bu saate kadar. Yani sabaha kadar ödev yaptım. İşte sabah 6 falandı. Tam böyle yatağa geçtim, yatacağım. Oyuna bir gireyim falan filan dedim. Sonra bir baktım ama bugün çarşamba. Yani tarihi öyle şans eseri gördüm. 2 haftadır falan elmas ödülü alamıyordum bu arada. Lig ödülünü. Dedim ay 2 saat var. Hemen puanımı düşürdüm. 8500'lerdeydim. 8400'lere düştüm. Hemen ikinci lige doğru düştüm. Zaten ilk 50'nin arasındaydım. Biraz da puan kastım. 14. mü 20. mi ne bitirdim işte. Güzel. Boruto seni görmeden zaten bir kart açılım videosu olmuyor. İşte o şekilde aldım elmasımı da. Sabah sabah biraz fazla konuşmuş olabilirim bu arada. Biraz hiperaktifim. Sabaha kadar uyumayınca. Bu arada bazı arkadaşlar hani canlı yayın olacak mı diye soruyorlar. Ödevlerim ve hani şu sınav olaylarım bitene kadar canlı yayın açmayı düşünmüyorum bu arada. Bunu belirteyim. Yani açmayı isterim ama cidden vaktim olmuyor. Yani neredeyse geçen hafta unuttuğum gibi bu hafta da unutacaktım haftalık elmas ödülünü. Böyle şans eseri hatırladım. İşte hatırladım. Tam 500 elmas oldu. Dedim bir de kart açılımı yapalım. Ve bu saatlerde aşırı derecede şanssız olurum. Normalde bu saatte ben kart açılımı yapmam. Ama artık yapacak bir şey yok. Evet. Şunlardan istiyoruz. Bunlardan istiyoruz. Şuraya geleyim. Evet. 3, 2, 1. Bastım. Bekleyeceğim bayağı bir. Bıraktım. Bakalım neler olacak. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Ya bu paketin oranı cidden kötü bu arada. Bayağı kötü hem de. Yani iki karakterin olması bayağı kötü oluyor tek pakette. Karin'le başladık.
Evet. Tıklayalım bakalım. Bir 3 yıldız daha. Güzel. Indra. 4 yıldız. Ashura'nın 4 yıldızı olsun. Güzel. Shikamaru. Yani ne alaka bu paketle? Onu çözemedim ama gelsin bakalım. Güzel. Ashura'nın 4 yıldızı bende yoktu. Çıkmasına bayağı sevindim. 3 yıldız. 5. kart falandayız. Daha yarısındayız. Ashura'nın diğer yeteneği mi? Ya, bu yeteneğin çıkması güzel oldu. Bu yeteneği level 6 yapmam lazım zaten. Güzel. Bir 3 yıldız daha. Evet. Çember daralıyor. Bakalım. Bir 3 yıldız daha. Ultiye elveda gençler. Bunda da ulti çıkmadı. Evet. Bakalım. Bir 4 yıldız daha. Bundan sonra bir kartımız daha olması lazım herhalde. Indra'nın 4 yıldızı. Bakalım. Tıklayalım. Bir 3 yıldız daha ve paketten pek bir şey çıkmadı. Yani istediklerimi aldım aslında. 4 yıldızları aldım. Eğer Sem de ulti falan verirse bir şekilde yırtacağım. Ha, bir 3 yıldız daha varmış. Ne şaşırdım ne şaşırdım. Bir ulti verseydin sonuncu kartta. Güzel olabilirdi. Neyse. KLM'nin can veren yeteneği. Bir ticket'ımızı daha aldık. Bir 500 elmas daha toplanınca tekrardan açacağım. Artık ve bu yetenek bende yoktu. Gelmesi güzel oldu. Ya hiç değilse bunu fullerim. Hasarı falan artar karakterin. Güzel. Ya Ashura'nın zaten 4 yıldızı kesinlikle lazımdı. Yan karakter olarak kullanıyorum ben Ashura'yı. Ultisi olmasa bile. Evet gençler, bu kart açılımı böyleydi. <laughs> Pek yani beni biraz tatmin etti. Sizi tatmin etmemiş olabilir. Çünkü hani ulti çıkartamadık. Zaten ultinin drop rate'i 1.5. Yani step 3'e kaldık. Step 3, step 3'ü açtıktan sonra bir de step 4 açacağım zaten. İşte o 500 elması toplamamda muhtemelen bir 10-15 günü falan bulur herhalde. Bir 10-15 gün sonra step 3'ü de açarım. Step 4'ü de açarım. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım.